Evet, bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki. Ee, arıları sattıktan sonra dört tane arım kaldıydı. En zayıflardan. Bu en zayıf arılardan iki tanesine kat vermiştim. Ee, bunlar yedi sekiz çıta filandı. Ee, onlara daha sonra kat verdim. Ee, bunlar katta şu anda e, aşağı yukarı üç dört kilo falan bir bal getirmişler. E, kat vermediğim iki tane arım vardı. Onun arılardan bir tanesi bu arıydı. Bu da e, sekiz, sekiz çerçevedeydi. iki çerçeve ham vererek on çerçeveyi tamamlamıştım geçen hafta. E, fakat bu gelişimde e, diğer bir tane zayıf kovanım vardı. E, o da yedi çerçeve. yedi çerçeveye ulaşmıştı. Ondan kapalı takviye e, yavruları bunu alıp bunu bala çalıştırmayı düşünüyordum. Hatta kapalı yavruları aldım getirdim buraya. Kovanı bir açtım ki e, oğul e, biraz zayıf gördüm. Yani on çıtaya göre, arıya göre yüzde otuz oranında arısı azalmış gördüm. Bir de zaten ilk çerçeveyi çektiğimde meme gördüm. Yani ben gittikten sonra o verdiğim e, sekiz çerçevedeyken iki tane verdiğim ham peteği iki tanesini yarım olarak kabartmış ve o arada meme ben gittikten sonra hemen benim peşimden memeleri dikmiş. Ee, yani ana arısında iki sefer bakmama rağmen göremedim boyalı olduğu halde. yüzde otuz da zaten azalmış arının. Ee, zannediyorum oğula çıktı. Bugün bir geldiğimde, akşam vakti geldiğimde önünde bayağı bir uçuş vardı. Zannediyordum yani belki de benden biraz önce çıkmış olabilir. Yani göremedim tabii. Ee, ben de ne yaptım? Bu sefer tam tersini yaptım. Bunu bala yatıracaktım. O diğer zayıf kovanından aldığım kapalı yavruları e, buna verecektim. Bunu bala yatıracaktım. Bu sefer tam tersini yaptım. Bundan iki tane kapalı yavruları aldım. Arısını e, burada e, diğer üç tane kovan böldüm bu arıdan. Bunlara sirkeleyerek ikişer çıta olarak üç tane daha kovan yaptım burada. Şimdi e, yani o kovandan, katlının yanındaki kovandan üç tane daha kovan yapmış oldum. İkişer çerçeveli. İki çerçevede kapalı yavrusunu arka tarafta bulunan tek katlı kovanım vardı. İşte yedi çerçeveydi. Sonra iki çerçeve ham vermiştim. dokuz çerçeve ulaşmış bir arım vardı. Ona e, takviye yaparak onu da kata kat verdim ve bala çalıştıracağım onu inşallah.
Bakalım hayırlısı. Ee, yani nasipte buna bala yatırmak vardı. Ama bu oğula kaçınca bunu bölmüş olduk. Yani ilk kez e, oğul problemi yaşıyorum. E, genelde benim arılarımda pek oğul problemi olmaz. E, burada artık e, buralar boş. Sattık arıları. yirmi tane arımı sattım. Şimdi nasip olursa böyle bu şekilde çoğaltacağız. Yani baldan sonra tekrar bunları böleceğiz. Çoğaltacağız. Yani biraz da satmamın sebebi burada kulübem vardı. Barakamı orman idaresi kaldırmamı söyleyince, tabi barak olmayınca iş yapacak yapılacak işlemler e, zor oluyor. Yani evden e, tırtırla malzemeni getiriyorsun. Bir de getirdiğin yeterli olmuyor. Bir daha köye gitmek zorunda kalıyorsun. Tekrar geliyorsun, tekrar gidiyorsun ama burada barakanın içindeydiler. Rahat rahat işimizi hallediyorduk. Ama maalesef kulübeyi kaldırınca e, biraz işlerimiz zorlaştı. Artık bundan sonra e, çok fazla arı olmasa da idare edeceğiz. Kulübeyi götürdüğüm yere e, yerde bahçemiz var. Oradaki oraya götüreceğim arıları eğer çoğalırsa. İşte bu arımı da yedi çerçevedeydi. dokuz çerçeve oldu. iki çerçeve bundan kapalı aldım. Öbürüne götürmüştüm. Bu sefer tam tersini yaptık. Oradaki iki tane kapalıyı buna getirerek bunu kat verdim. Yalnız kat bunun değil. E, bu vardı burada. Bir daha köye çıkmaya şey yaptım. Koli bantıyla şimdilik koydum. Yeni bunun katını getireceğim. Ee, yine baktım o çerçevelere de üstteki çerçeveler yarım saat sonra sarmış yani. Arı e, bayağı sarmış. Ee, aslında yukarıyı sarar mı sarmaz mı diye düşünüyordum. Çünkü o kadar güçlü bir arı değil. Ee, şöyle bakalım bakalım bir, bir, bir saat falan geçti. İki tane de yanına kabarmış petek verdim. Ortadaki iki tanesi yavrulu. Sağdakiler kabarmış ve soldaki kabarmış verdim. Yani bunu da inşallah bala çalıştıracağız bakalım. Biraz daha vakit var. Ee, şeyden e, akasyalar, birkaç akasya var. Ee, onlardan mı geliyor nedir? Ee, yaklaşık üç, üç kilo dört kilo falan, iki kilo öyle ballar gelmiş. Yani şu kovanıma daha önce vermiştim. Onun da kapağını kapatmamışız tam galiba. Bir bakayım ona. Bundan sonra böyle arkadaşlar işte.
Yani bu şekilde devam edeceğiz. Bunları böleceğiz artık. Hayırlısı bakalım ya. Nasipte ne varsa o olacak. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Zor olacak böyle tırtırla gidip gelmek. Baraka ayrı yerde, kovanlar ayrı yerde ama hayırlısı bakalım. Allah ne gösterecek. Peki, herkese selamlar. Allah'a emanet olun.